Zeynep! Zeynep kırdırtma bana kapıyı! Zeynep! Aç şunu!
Ege de açmıyor telefonu değil mi? Ha?
Anne bir iş vardır yoksa niye açmasın, mutlaka açar.
Şunu sessize alalım da Zeynep Hanım'ın aradığını duymamış olsun.
Telefonum mu çaldı benim?
Aa, yo. Ben duymadım aşkım. Aşk, bu leke Zeynep'leyken mi oldu?
Bilmem.
Ha, ben bilmek istiyorum ama.
Ne demek bu?
Karın olarak bu lekenin Zeynep'in yanında mı olup olmadığını öğrenmek istiyorum.
Melis.
Ege, evli çiftler eşlerinin nerede olduğunu bilmeliler değil mi? Yani detaylar önemli.
Hı. Bebek yüzünden evlendik Melis. Sanırım bu detayı kaçırdım.
Gittiler mi acaba? Kimse yok.
Yine Ege'yi mi arıyorsun? Bakmadı zaten kızım. Bizi belanın ortasına bıraktı ve telefona bakmıyor.
Anne bir dur. Bir dur, polisi arıyorum.
Ne? Sakın arama. Niye? Ya bu adamlar polis aradığını öğrenirse ne olur biliyor musun? Delirirler. İşi başımıza bela olurlar. Şimdi de evi taşlıyorlar.
Birazdan daha kötüsü olacak.
Ne istiyorsunuz bizden?
Konuşmak!
Ne konuşacağız sizinle ha? Ne konuşacağız?
Vallahi ne konuşacağımız açık. Gördüklerinizi unutmanızı istiyoruz. O kadar.
Böyle bir şey asla olmayacak. Asla.
Asla. Patronumun en sevmediği laf bu. Asla!
Bunlar tehlikeli adamlar kızım.
Anne bir sakin ol ya. Bir sakin ol.
Polisi arama dedim sana.
Ege'yi arıyorum anne, Ege'yi arıyorum.
Demin aradın da ne oldu ha? Cevap bile vermedi.
Ne oldu abi?
Çıkmıyor mu hala?
Direniyor abi, çıkmıyor.
Ben onu çıkarmasını bilirim. Bu karı polisi öterse kardeşim hapislerde çürür. Anladın? Direnmeye devam ederse değil bu evi. Mahalleyi de İstanbul'da yakarım. Yakın lan evi.
Nasıl abi?
Yak dedim lan. Şimdi dirensin de göreyim.
Hadi Ege aç şu telefonu aç.
O adamın elindeki benzin bidonu mu? Bu adamlar bizi evden çıkarmak için diri diri yakmasınlar.
Anne saçmalama. O kadar da değil.
Ah Allah'ım, yakacaklar evi, yakacaklar.
Anne, anne bir sakin ol. Sakin ol.
Bizi bu hale sokan Ege nerede ha? Nerede? Telefona bile bakmıyor.
Efendim Zeynep.
Ege, Ege hemen buraya gelmen lazım.
Sakin ol Zeynep, ne oldu? Bir şey mi oldu?
Evet, adamlar geldi, eve kilitledik kendimizi.
Hangi adamlar Zeynep, ne oluyor?
Ya birileri işte. Melodi için ifade vermemi istemeyen birileri belli ki. Ege ne olur yardım et. Çabuk buraya gel.
Niye daha önce aramadın beni Zeynep?
Ya aradım, aradım ama meşgule attın.
Tamam neyse, gelince konuşuruz. Ah Melis, ah.
Abi ne yaptın ya?
Kapa çeneni gerizekalı, yardım et. Ver şunu.
Bir işi de adam akıllı yapın lan.
Dedim sana, evi ateşe verecekler.
Anne sakin ol. Ege'ye söyledim geliyor işte.
Kızım Ege gelse ne olacak? Bizi o mu kurtaracak ha? Biri daha geliyor.
Kim? Hani?
Boş ver şimdi. Kızım ben çıkıp ifademizi geri alacağımızı söyleyeceğim.
Anne saçma ama olur mu öyle şey? Melodi'nin katili elini kolunu sallaya sallaya dışarıda mı dolaşsın?
Biz burada ölelim mi? Adamlar diri diri yakacaklar bizi kızım. Bırak konuşacağım ben.
Anne hayır gitme, nereye gidiyorsun?
Benzini boşa akıttın salak. Ver şunu. Seda nerede şimdi? Benim odamda mı? Tamam kitle oraya. Geliyorum. Acil kulübe gitmem lazım. Yak evi. Sürüne sürüne çıksınlar dışarı. Sizin köydeki evin bahçesinde incir ağacı vardı değil mi lan?
Evet abi.
Baban da orada gömülü hatta. Bu işi beceremezsen babanın yanına gömerim seni.
Biri gidiyor.
Ya diğerleri?
Elinde çakmak var. Evi yakmaya geliyor.
Anne, anne bak bir sakin ol lütfen. Bir sakin ol.
Hadi çıkalım. İfade vermeyeceğimizi söyleyelim kızım.
Seda nerede şimdi? Benim odamda mı? Tamam, kitle oraya. Geliyorum. Acil kulübe gitmem lazım. Yak evi. Sürüne sürüne çıksınlar dışarı. Sizin köydeki evin bahçesinde incir ağacı vardı değil mi lan?
Evet abi.
Baban da orada gömülü hatta. Bu işi beceremezsen babanın yanına gömerim seni.
Biri gidiyor.
Ya diğerleri?
Elinde çakmak var. Evi yakmaya geliyor.
Anne, anne bak bir sakin ol lütfen. Bir sakin ol.
Hadi çıkalım. İfade vermeyeceğimizi söyleyelim kızım.
Açın şu kapıyı, insan gibi konuşalım. Yaktırmayın bana evi.
Duydun mu? Evi yakacağım diyor.
Anne, anne belli ki yakacağı falan yok. Gözdağı vermek istiyor.
Ben çıkıp konuşacağım.
Anne.
Peki. Yakıyorum evi.
Ya kızım burada elimiz kolumuz bağlı yanmayı mı bekleyelim?
Aa, sonunda.
Kızım ifade vermeyecek. Önceki şikayetini de geri alacak. Şimdi bizi rahat bırakın.
Anne.
Biz bunu bir değerlendirelim.
Ne yapıyorsunuz?
Buraya gel buraya.
Ne yapıyorsunuz?
Çekil.
Bırak!
Gel buraya. Çek dedim. Yürü. Yürü.
Ah bacağım.
Bıraksana be! Ya bırak! Ya bırak!
Ne oluyor lan orada?
Ya bırak!
Sen. Ben kızım.
Ne yaptığınızı sanıyorsunuz lan siz?
Kaç lan kaç, polis geliyor.
Durun lan, kaçmayın.
Ege dur. Ege, annem.
İyiyim ben, iyiyim.
Tamam, tamam, tamam buradayım. Tamam, tamam buradayım. Buradayım. Yetiştim aşkım. Sen mi aradın polisi?
Yo.
Kaçmasalar ikisini de teslim ederdim polise.
Bütün bu yaşananlar senin suçun Ege.
Anne.
Biliyorum. Özür dilerim.
Özür dileme. Ya Zeynep'i kaçırsalardı? Ya evimizi yaksalardı?
Böyle olacağını tahmin edemezdim.
Adamların ne kadar tehlikeli olduğunu Zeynep öldükten sonra mı anlayacaktın?
Haklısınız.
Anne, tamam geçti artık.
Hiçbir şey geçmedi. Evimin camları kırıldı. Kapım tekmelendi. Benzin döküp yakacaklardı.
Anne.
Gerçekten özür dilerim.
Ege, sen kızımı seviyor musun?
Anne, ne diyorsun?
Bir şey sordum. Kızımı seviyor musun?
Anne, Ege evli ya, unuttun mu?
Ben unutmadım. Ama o unutuyor. Bir soru sordum Ege. Zeynep'i seviyor musun? Neden susuyorsun Ege? Seviyor musun kızımı ha?
Anne yeter.
Seviyorum. Zeynep'i sevmekten bir an bile vazgeçmedim.
Madem seviyorsun. Peki insan sevdiği için her şeyi yapar değil mi?
Yapar.
Madem öyle, Zeynep'i bu işin içine sokma.
Anne ne diyorsun ya?
Ne dediğimi gayet iyi biliyorum. Sana zarar gelsin istemiyorum. Adamlar evi yakıyordu, evi.
Anne, Melodi'yi düşün.
Sen de bizi düşün, beni düşün. Ege, bak annen perişan. Evlat acısı çekiyor. Aynı acıyı ben de çekmek istemiyorum.
Anne yeter dedim, yeter. Yeter.
Kardeşinin katilini bul tabii ki. Ama kızımı benden alma.
Özür dilerim. Benim tek derdim Melodi'nin katillerini adalete teslim etmek. Zeynep'in başına bir şey gelsin ister miyim hiç?
O zaman Zeynep'in hayatından çık.
Anne yeter. Yeter.
Annen haklı Zeynep. Bugün evini yakmaya çalışanlar yarın kim bilir neler yapar. Artık ifade vermeni istemiyorum. Ben başka bir yol bulacağım. Özür dilerim.
Bırak kızım. Bırak gitsin. Hatasını anladı.
Ama ben anlamadım anne. Yollarımız ayrılmış olabilir. Ama ben Ege'yi sevdim. Anlıyor musun? Sevdim.
Sizin yollarınız ayrılmadı Zeynep. O seni yarı yolda bıraktı. Gidip Melis'le evlendi. Üstelik yakında bebeği olacak.
Biliyorum. Biliyorum. Ama Melodi benim gözlerimin önünde öldü anne. İşte bu yüzden ona yardım etmek istiyorum, anlıyor musun?
Sen ifade verince adamlar da gelip bizim canımızı isteyecek. O zaman bize kim yardım edecek?
Anne. Melodi'yi düşün anne. Melodi'yi düşün.
Kızım, sen de bizi düşün. Beni düşün. Sonunun Melodi gibi olmasını mı istiyorsun? Ben Belkıs gibi evlat acısı çekmek istemiyorum.
Hadi gidip şu ifadeyi verelim.
Ama Zeynep sana bir şey olursa annen...
Bırak şimdi onu. Melodi'nin kanı yerde kalmasın. Bugün susarsam ömrümün sonuna kadar bu veballe yaşayamam ben. Ama hepsinden öte seni çok önemsiyorum.
Ben de.
Ben çantamı alıp geliyorum hemen.
Tamam.
Açın kapıyı, açın! Aç kapıyı, aç, aç, açın kapıyı! Açın kapıyı diyorum! Aç kapıyı! Aç kapıyı, açın kapıyı!
Sana evden çıkma demedim mi?
Dedin. Ama görgü tanığı olduğunu sakladın benden. Kimmiş o?
Kimse kim? Endişelenme diye söylemedim. O kasa niye açık? Benden habersiz para mı almaya geldin?
Biraz uzaklaşmak istedim. Milas'ta bir arkadaş vardı da.
Kaçacak mıydın?
Kaçmak değil de abi, olaylar durulana kadar.
Ne diyorsun, ne?
Ya sen birisi ifade verecek dedin ya. Korktum işte, anlıyor musun? Of!
Ah Seda, ah!
Abi, annem öldüğü gün içimde olan korku vardı içimde. Ne yapacağımı bilemedim.
Annem ölüm döşeğinde son nefesini verirken ona bir söz verdim.
Ne sözü?
Her zaman kardeşimin yanında olacağım. Onu kimsenin üzmesine izin vermeyeceğim dedim. Bu sözü hayatım pahasına tuttum Seda. Tutmaya da devam edeceğim.
Abi, iyi ki varsın.
Merak etme. Kimse senin aleyhinde ifade veremeyecek. Cenk hallediyor.
Emin misin?
Evet. Hadi bunu kutlamak için bir yemek yiyelim ha.
Nerede?
Erol seni eve bıraksın. Şöyle güzel bir yemek hazırla bize. Oo, közde patlıcan.
Seversin diye.
Ellerine sağlık. Ha, ne güzel oldu be. Şöyle bir abi kardeş. Kafa dağıtacağız ha.
Evet.
Seda, kız şimdi ifadesini vermeyecek ya. Sen artık iyisin değil mi abicim?
İyiyim abi. Yani korktum biraz. Saçmaladım. Endişelendim, özür dilerim.
Dileme, özür dileme. Sadece bir daha saçmalama yeter.
Endişelendim abi ya.
Endişelenmene gerek yok ki. Ben hayatta olduğum sürece sana kimse zarar veremez.
Ah, fırında makarna vardı.
Telefonunu evde unutmuştu Melodi. Bilinmeyen bir numaradan aradı. Böyle birinden kaçıyor gibiydi. Tuvalete saklandığını söyledi.
Başka?
Arkadan çok sesler geliyordu zaten. Tam anlayamadım, konuşamadık.
Neredeymiş peki?
Canlı Bar diye bir yer. Yolda abisi Ege'ye haber verdim zaten.
Evet, ben de hemen yola çıktım.
Başka?
Kulübün önüne gittiğimde içeri almadılar beni. Ben de etrafa bakınmaya başladım. O an ara sokakta Melodi'yi gördüm. Koşuyordu. O sırada da... O sırada bir araba gelip hızla çarptı.
Bilerek mi?
Bence bilerek. Sonra arabadan bir kadın indi.
Tarif edebilir misiniz?
Karanlıktı. Yüzünü tam göremedim. Ama orta boylarda siyah saçlı bir kadındı. Sonra arabaya binip uzaklaştı.
Yani Melodi Sancar'a çarptı ve arabasına binip gitti mi?
Evet.
Ege ne zaman geldi peki?
Kadın arabayla oradan uzaklaşınca.
Peki.
Memur bey, bakın karanlıktı. Ben tam göremedim ama Melodi'ye çarpan kişi bir erkek değil, kadındı. Üzerinde kadın kıyafetleri vardı.
İyi de Melodi Sancar'a çarptığını söyleyen kişi bir erkek.
Ben de onu söylüyorum işte. Melodi'ye çarpan bir erkek değil, kadındı.
Yani suçu bir başkası mı üstlendi demek istiyorsunuz?
Evet.
Oh, mis gibi kokuyor.
Abi ben bir tuz getireyim geliyorum.
Tamam. Ne demek kız ifadesini verdi? Aa! Allah kahretsin! Siz benim canımı almaya çalışıyorsunuz ama ben sizin canınızı alacağım.
Artık vicdanım rahat.